Merhaba arkadaşlar, sizlerle beraber e, beyaz kazağımızın yapımına devam ediyoruz. yirmi beş sıra bu şekilde ajurunuzu tamamladıktan sonra tekrardan yeni bir video paylaşacağım. Belirtmiştim sizlere. Şu an yirmi altıncı sıraya başlıyoruz ve başlangıç bölümündeyiz. Bu aşamada ne yapmamız gerekiyor? Ee, örgümüzün kol kısmının ayrılma noktalarını belirteceğiz. Bir de ilmek sayılarını şöyle hızlı bir şekilde geçelim. Bu arada ilmek sayılarınız iki altta iki üstü olabilir. Herhangi bir problem yok. Ben de e, mümkün olduğu kadar stabil gitmeye çalışacağım için benim ilmek sayılarımı şimdi sizlere vereceğim. Sizlerin iki fazla iki eksiği olabilir. Onlara çok takılmayın. Şimdi beden için e, büyük beden çalışan arkadaşlarım aslında arttırmaya devam edebilirler. Daha küçük bedenler ise e, vereceğim sayılarda kalabilirler arkadaşlar. E, ben ortalama kırk kırk iki beden olarak çalışıyorum şu anda. E, otuz sekiz beden giyebilir mi bunu? Tabii ki giyebilir. Biraz daha dökümlü duracaktır. E, kırk iki bedene kadar bu sayılarla çalışabilirler. kırk iki beden ve üstü ne yapacaktır? Sayıları biraz daha fazlalaştırıp daha sonra, e, belirlediği sayıyla devam edecektir. Hemen ayracımı sağ tarafa alıyorum ve tekrardan arttırma işlemimize geçtikten sonra bu ilmeği bir olarak kabul edelim ve örgümüze devam edelim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hemen şuraya geldik. Bakın ondan sonra on birinci ilmeği, yani on bir ve on ikiyi birlikte alacağım. Bu bölümü on bir olarak kapatacağım ben. Şöyle düzeltiyorum ilmeklerimi. Bakın bu kanadı on bir olarak kapatıyorum. Tekrardan sayalım. Arttırmamla beraber bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Arada bir tane düz ilmeğimiz vardı biliyorsunuz. O standart hiç değişmeyecek. Sol taraftaki ilmekleri de sağa doğru keseceğiz ve tekrardan sayacağız. bir diye. Birinci ilmeğim, devam ediyorum. iki, üç, dört, hemen şöyle ipimizi de alalım. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bakın arttırma ilmeğimle beraber on bir ilmek. Tekrardan bir tane düz ilmeğim var. Bir arttırıyorum. Tekrardan bu alanı on bir yapıyorum. Artık saymama gerek yok. Şu anda ben örgümün kol kısmını çalışıyorum arkadaşlar. Henüz ayrımlara geçmedim. Bakın devam ediyoruz modelde. on bir ilmek on bir ilmek olarak çalışıyoruz. Modelin sağ ve sola kesimlerini.
Sizlerin, e, on ilmek olabilir, on üç ilmek olabilir, on dört ilmek olabilir. Hiç sorun değil arkadaşlar. Bakın şimdi şuradan göstereceğim. Şuradaki düzlüğü baz alıyoruz. Birinciyi ördük. Zaten ayracımızın olduğu kısım. Şimdi ikinciyi örüyoruz. Devam ediyoruz. Üçüncüye gideceğiz. Hemen diğer ayraç kısmını alıyorum ve kestiğim alanı burayı da on bir ilmek olarak çalışıyorum. Şimdi en çok sorulan sorulardan bir tanesi kol ayrımıydı. Kol ayrımında, beden ayrımında dikkat etmemiz gereken husus bizim buradaki ajurların yanındaki bölüm. Hemen şöyle düzeltiyorum. Bir tane daha ayraç bulunduruyorum yanında, bakın. Bir kol altı, omuz kenarı ve şurası da